Gezelim nokta com'la İstanbul'un simge noktalarını ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugünse heybetli görünümüyle şehri gözleyen, hakkında çeşitli hikayeler anlatılan Galata Kulesi'ndeyiz.
altıncı yüzyıldan beri İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Galata semtinde Cenevizlilerin bir kolonisi olduğu ve bu koloniyle ilgili bir güvenlik almak için sur sistemi ve gözetleme kulesi olduğu biliniyor. Ancak günümüze ulaşan şu anda içinde bulunduğumuz Galata Kulesi'nin inşaatı yine Cenevizliler tarafından Bizans döneminde bin üç yüz kırk dokuz yılında tamamlanmış. İstanbul'un fethiyle birlikte Cenevizliler Galata kolonisini, bölgeyi ve dolayısıyla Galata Kulesi'ni de Osmanlılara teslim etmişlerdir, herhangi bir karşı çıkışta bulunmadan. Tabii Osmanlı döneminde yine savunma ve gözetleme amacıyla kullanılmakla birlikte bin beş yüz dokuz yılında biliyorsunuz İstanbul'da çok büyük bir deprem meydana geliyor. Küçük Kıyamet adı veriliyor bu depreme. Tarihçiler bu şekilde adlandırmış. bin beş yüz dokuz depreminde büyük hasar görmüş. İlk dört katı yıkılmamış ama üst dört katı Osmanlılar döneminde tekrar inşa edilmiş. Zaman içerisinde imparatorluğun sınırlarının büyümesiyle daha ziyade yangın gözetleme fonksiyonuyla kullanılmış. Büyük fırtınalar, işte yine yangınlar, çeşitli afetlerden zarar görerek çeşitli kereler restorasyonlardan geçmiş. Tabii Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan restorasyonda da bir seyir terası fonksiyonuyla ilk defa kültür ve turizm alanında kullanılmaya başlanmış. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından tamamen denizcilik konulu bir müzeye dönüştürüldü. Ziyaretçiler kuyruk beklemeden hızlı şekilde Galata Kulemize giriş yapıp sekizinci kattan itibaren alt kata doğru hem bütün katları tek tek görerek hem de bu katlar içerisindeki müze eserlerini ve müze uygulamalarını izleyerek kuleden rahatlıkla çıkış yapabiliyorlar. Bütün İstanbul severleri İstanbul'un bu güzel manzarasını her mevsimde, her hava şartlarında daha da güzelleşiyor, farklılaşıyor. Sık sık Galata Kulemize bekliyoruz.
Well, it, I think it brings you back in time, right? When you're here, you can imagine what happened a long time ago. With the views, it's very mesmerizing. It's very nice, and it's freezing at the same time. But it's, I think it's uh, a part of Istanbul where you have to go. It's a must, right? It's uh, it's part of the D N A of the city. So it's, it's a must place to see.
bin beş yüz yıllık tarihiyle görenleri adeta büyüleyen Galata Kulesi yerli ve yabancı birçok turistin de uğrak noktası olmaya devam ediyor. Eğer siz de bu muhteşem manzarayı görmek isterseniz haftanın her günü sabah sekiz buçuk ile akşam on iki saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz.